Toplumu diğer bütün inançlar gibi kendi inançlarını özgürce yaşamak istiyorlar. İbadet haklarını kullanmak istiyorlar. İnsanlar nasıl gidip camiye ibadet ediyorlarsa Alevi yurttaşlar da cemevlerine gidip ibadetlerini yapıyorlar. Siz isteseniz de istemeseniz de, kabul etseniz de etmeseniz de, tanısanız da tanımasanız da cemevleri
Tamamlayalım lütfen.
milyonlarca Alevi yurttaş için ibadethanedir. Alevilik sorunu bugünün sorunu değil. Yüzyıllardır bu sorun var. Osmanlı döneminden başlayarak o tarihi arka plana girmeyeyim. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi bütün meselelerde olduğu gibi burada da Alevilerin bu kadar yıllık mücadelelerini, direnişlerini, taleplerini görünmez kılmaya çalışıyor. Bu yasa teklifiyle aslında Alevilere ya sizi bir inanç olarak tanımıyoruz, sizi tanımıyoruz ve sizin taleplerinizi kabul etmiyoruz diyor.